Bütün sorumluları ortadan kaldırana kadar mutluluk bana haram. Esma, biz birlikte olamayız.
Fikret'le Kemal'i birbirine düşman ettik. İkisinden biri gidecek.
Ben çok özlüyorum seni. En azından bu anın tadını çıkaralım, olmaz mı?
Sonrası çok acı oluyor ama.
Hudutsuz Sevda'da büyük savaş. Yeni bölümde Cengiz ölecek mi? Fikret ilk kime saldıracak? İdris'i kim öldürecek? Halil İbrahim ve Zeynep nasıl kavuşacak? Fikret ve Esma evliliği gerçekleşecek mi? Gürcü tarafında vurulan olacak mı? İşte tüm bu soruların ve daha fazlasının cevabı videomuzda. Sizlerden ricam şu an videoyu beğenip, hype'layıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Yani daha önceki videolarımda hep söylediğim bir şey vardı. Düşman tarafında ilk ölecek kişi Cengiz olacak demiştim. Evet, Cengiz vuruldu ancak maalesef yaşama ihtimali var. İki kurşun yedi. Kurşunlar göğsünün ortasına isabet etti. Kalbine denk gelmedi. Yani kısaca Cengiz yaşayabilir. Lakin Cengiz yaşasa dahi bu saatten sonra çok uzun süre sağ kalacağını sanmıyorum. Çünkü Fikret, Leyla ve Yavuz'un ölümünden dolayı saatli bir bomba gibi. Hele ki Yavuz'un Cengiz'in evinde öldürülmesi bütün okları Turgut ve Cengiz'e çevirdi. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, Cengiz yaşasa dahi onu bence Fikret öldürecektir. Tabii bu savaşta Fikret yalnız değil, artık Halil İbrahim'i de sık sık çatışırken göreceğiz. Malum ortalık kan gölüne döndü, hesap sorma vakti geldi. Kaybetme sırası artık düşman tarafında. Bu arada sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yalnız ben evet bir önceki videolarımda Leyla ölecek, Yavuz da onun intikamını aldıktan sonra ölebilir demiştim ama Yavuz'un bu kadar çabuk öleceğini düşünmemiştim. En azından birkaç bölüm intikam için mücadele eder dedim ama maalesef olmadı. Hali hazırda ölmesi gereken bir Didem varken senarist Leyla'ya kıydı. Fakat ben Didem'in de yavaş yavaş sonunun geldiğini düşünüyorum. Çünkü tahmin ettiğim gibi Turgut ve oğlu Didem'in gidip Halil İbrahim'le evlenecek olmasından dolayı onu düşman ilan ettiler. Bence İdris ölmeden önce Didem'e de sıktıracak gibi görünüyor. Yani kısaca değerli arkadaşlar, az sabredin, birkaç bölüm içerisinde piyango Didem'e de çıkabilir. Şayet Didem vurulursa kesinlikle ölecektir. Bu arada İdris demişken restoran önünde yapılan saldırının arkasında İdris'in olduğunu Ferhat Halil İbrahim'e söyledi. E Yavuz'u da öldürdü. O yüzden İdris ölecek kişilerin başında geliyor. Belki de Halil İbrahim İdris'i ele geçirip Fikret'in önüne atabilir. Fikret de onu öldürebilir. E bu kadar olay olurken Gürcü'den hesap sorulmayacak mı? Elbette sorulacak. Zaten Fikret bu yüzden Esma'yı babasının evine gönderdi.
Çünkü artık silahlar konuşacak. Fikret Leyla'nın ölümünün ardında kim varsa hepsine sıkacak. Buna Gürcü de dahil. Gürcü tarafında ilk ölecek kişiler belli. Cemal ve oğlu Celal. Bunu Fikret ve Halil İbrahim birlikte yapacaklar. Fikret bu sebepten ötürü Esma ile evlenemeyecek. Yani bir kavuşma söz konusu değil. İleride ne olur, senarist konuyu nasıl bağlar bilinmez. Ancak Esma'nın babası ölünce Fikret'le bir gelecek kurması imkansız. Gürcü'nün sezon sonuna doğru öleceğini düşünüyorum. Şu an onun ölümünü konuşmak için erken bence. Birkaç bölüm sonra daha net analiz edebiliriz. Halil İbrahim ve Zeynep meselesine gelecek olursak her şey Didem'in ölümüne bağlı. Şu an Halil İbrahim'in özgürlüğü onun elinde olduğu için bir kavuşma söz konusu değil. Lakin az önce de dediğim gibi Didem'in ölümüne çok az bir zaman kaldı. Bu işi İdris ya doğrudan ya da kazayla yapacak. Yani Halil İbrahim'e sıkacakken belki de yanlışlıkla Didem'i vuracaktır. Kim bilir. İşte bu vesileyle Didem ölecek ve kavuşma gerçekleşecektir. Sizce Didem'i İdris mi öldürecek? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.